Akışlıysa girene gerek yok.
Bir sürü insan girmişmiş yani. Biz bunu giriyorduk yani. Balık tutuyorduk yani burada.
Bak bak büyük tarafta.
Alo, muhtarım neredesin? İzmir'de mi? Abi tamam da çok o kadar ki abi o kadar çok keyfimiz yok ya. Abi iki de yamanlık su geliyor abi. Abi iki yamanlık su geliyor abi.
Evet, e, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Karacasu Çitçi Malları'nın koruma bekçisiyim ben.
İsim, soyisim.
Yılmaz Gök.
E, Yılmaz Bey, bu su nereden geliyor, nereye gidiyor? Bize anlatır mısınız?
Bu su doğuş yeri bunun ta vallahi Davaz'a kadar uzanıyor da. İşte Esençay'da baraj yapıldı işte. Barajdan artık alan sular bu. Gelen su bu.
Nereye gidiyor, nerede kullanılıyor bu sular?
Bu su sulama amaçlı. Sulama amaçlı kullanıyor bu su.
Evet.
Bizim suyumuz. İşte gördüğünüz gibi yan taraftan şey gidiyor. Devlet kanalına, Sol Sahil Sulama Birliği'ni sulama amaçlı kullanılıyor bu su.
Evet. Peki bugün e, toplu balık ölümleri meydana geldi.
Evet.
Nasıl oldu, anlatır mısınız?
Vallahi ben şu anda işte kırk yaşındayım, ilk defa gördüm böyle bir balık ölümü. Bilmiyorum yani. İlk defa böyle bir balık ölümü. Her zaman yani iki üç gün önce biz buradan balık tuttuk.
Böyle bir şey var mıydı?
Böyle bir şey yoktu yani. Yani bilmiyorum yani.
Peki ne cins balıklar var burada acaba? Doğal ortamda yetişen?
Burada sazan balığı var işte, sazan.
Evet.
Aynalı sazan, sazan cinsi işte. Sazan balıkları var.
E, peki biraz önce e, bazı yengeçlerin de e, öldüğünü gördük.
Vallahi işte o kötü bir işaret herhalde. Çok kötü.
Neden?
Ya çünkü yengeç pislik hayvan zaten. Bu pislikler içinde yaşayan bir hayvan bu. Nasıl bu suda yengeç ölüyorsa kötü.
Yani o zaman e, sudaki zehir miktarı daha mı yüksek demek istiyorum?
Tabii daha yüksektir bence.
Peki neden e, bu ölümler kaynaklanmış olabilir?
Vallahi bilmiyorum işte. Bilmiyoruz ki. Şu anda işte ilaç da atılma sezonu geçti.
İlaç sezonu geçti.
Ne?
Meyveler toplanıyor, narlar toplanıyor, zeytinler toplanıyor.
Evet.
Şu anda yani burada başka bir şey çıkmıyor. Başka tarım ilacı başka atılmıyor ya da. Başka bir ilaç olabilir bu.
Yani sizce e, suya zehirli bir ilaç mı atıldı ya da bir fabrikaların atıkları olabilir mi mesela? Ne fabrikaları var burada civarda?
Valla barajın üstünde şey var. Ne diyor ona? Tabakhane var. Ama tabakhane o zaman barajda çok ölüm vardır o zaman. Gidip bakmak lazım. Bilmiyorum yani. Barajda ölüm varsa işte o kötü.
Evet. Bu sular barajdan geliyor değil mi?
Evet.
Peki tabakhanelerin e, atıkları baraja mı akıyor?
Atıkları bilmiyorum orasını. Orasını bilmiyorum. Çünkü onun tabakhanenin arıtma tesisleri kuruldu herhalde.
Evet.
Baraj olduğu için mecbur koydular.
Başka burada çıkışta mermer fabrikası gibi falan başka bir şey var mı?
Mermer fabrikası var. Yenice'nin çıkışı mermer fabrikası var ama onun atık suyu çayı inmiyor. Kendisi dönüşümlü olarak kullanıyor atık suyu.
Evet.
Şimdi göstereyim. Mermer fabrikasına giderse gösteririm yani.
Peki, peki e, ilçe tarım müdürlüğüne falan gerekli müracaatları yaptınız mı? Kaymakamlığa gittiniz mi?
Yok daha gitmedim. Ben de işte Cavit abi arayacağım oralar diyordu muhtar. Ben aramadım yani. O arayacak diye ben aramadım yani.
Evet, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Halil Özaltın. Doğa gönüllüsü olarak size müracaat etme gereğini duyduk. Balık ölümlerinin haberini aldım ben.
<clears throat> Öğleyin on ikiyi geçmişti saat. Kaymakam Bey'e çıkayım dedim. Öğleyin çarşıda yemek yerken çarşıda gördüm kendilerini. Rica ettim yanına yaklaşarak bir dakikanızı alabilir miyim diye. Söylemeye çalıştım böyle böyle diye. Ee, Yenice'de balık katliamı var. Sebebini bilmiyoruz. Yardımcı olur musunuz Kaymakam Bey diye. E dedi, dilekçe vereceksiniz dedi. Biz Aydın'a bildiririz. Oradan gelirler bakarlar ederler. Dilekçe vermeyince olmaz. Dedim Sayın Kaymakamım, balıkların ölüm olan yerle Menderes'in arası birleştiği yer zaten yarım saatlik dedim yürüyerek gidilecek bir yol. Bilemedin kırk beş dakika. Biz dilekçe verip de e, siz Aydın'a gönderip de Aydın'dan e, netice gelinceye kadar aradan bir gün, iki gün ve en azından üç gün geçecek. Ani müdahale imkanımız yok mu? Bir jandarma göndersek sebep nedir? Bir baksa bir ne bileyim fotoğrafı çekilse bir şey yapsa, tutanak tutulsa yapılacak bir şey yok mu dedim. Yapacak bir şeyimiz yok dedi. Ancak dedi dilekçe yolu yazar çizeriz. Dedim bu şekilde hiçbir fayda sağlayamayız. Düşündüm sonra sizi arama hissi e, gereğini duydum.
Evet.
Ve aradım, geldiniz sağ olasın, görüşüyoruz.
Peki neden olabilir Halil Bey acaba sizce?
Şimdi şu anda zeytin zamanı başladı. Zeytin hasat zamanı. Sanayi bidonları zeytinyağı sanayinde kullanılıyor. Bunu her ne kadar kullanmıyoruz diyen olsa yağ fabrikalarında gidip tetkik edebilirsiniz. Dışarıdan gelmiş. Ya bidon satan Nazilli'de çok yerler var. Bunları e, gözünüzde tespit edebilirsiniz veya gizlice. İkincisi,
Yani bu zehirli bidonları bu derede mi yıkıyorlar? Çayın iç...
derenin yakın bir yerinde yıkayıp dereye döküyor, en azından suya döküyor yani dolayısıyla.
Suda zehirlenmiş oluyor.
Bu sene su, su kaynaklarında güzel yağmur olması dolayısıyla çayda da zaten yaz geçmesine rağmen zengin bir su kaynağımız var. Çünkü çayı destekleyen etraftaki kaynaklar hep bu sene su verdi kesilmeden yazın. Bidonların yıkanması olayı var. İkincisi cevizlerin silkim zamanı, cevizin üstündeki kabuğun içerisinde bol miktarda iyot oluşturan tendriyodun ana maddesinin oradan bir madde olduğunu biliyorum. O da yani bir gazete tenekesi tabir ettiğimiz şeyi suya döktüğünüz zaman hayli bir zehir verir. Canlıyı e, öldürür yani, kesin denenmesi bedava. Üçüncü şık da altı yüz litrelik, sekiz yüz litrelik, dört yüz litrelik ilaçlama depolarımız var. Tarım ilaçlama depolarımız. Bunlarla zehirli tarım ilacı atıp da bunu dere kenarında yıkayıp, çayın kenarında yıkayıp burayı boşaltmış olan da olabilir. İçini temizlemek için, yani zehir kalmasın diye. Başka aklıma bir şey geliyor, gelmiyor yani. Sabote olarak düşünemem ve o vicdansız o kadar olacak ama bu ihtimaller var ama başka ne yapılabilir bilemiyorum artık.
Yetkililer kısaca ilgisiz kaldı.
İlgisiz kalındı. O bir gerçek. Yani dilekçe verip de iki gün, üç gün sonra gelecekler, bakacaklar. Ya yanlış bir olay yani. Anında müdahale edilmesi lazım. Belki balıklar şimdi e, gitti de yani suyun akıntısıyla bekleyecek bir set yok, şey yok. Anında alınıp da e, hemen bir tahlili bir yere götür gönderilebileydi, İçindeki maddenin ne olduğu en azından çıkabilirdi. Ama iki gün sonra o balık yerinde de olmayacak veya olduğunu kalan, dipte kalanlar olduğunu düşünelim. İçerisindeki madde en azından özünü kaybedecek. Balık kokuşmuş olacaksa.
Tamam.
Neyse naçizane bilmiyorum, inşallah yanlış bir şey yapmıyoruz. Ee, doğa hepimizin doğası. Balıklar da hepimiz bu. Ayrı bir şık. O balıkları cihar biri toplayıp gelip satarsa vatandaş yediğinde çay balığı diye o ne olacak? İnsan zehirlenmesi, insan hayatı söz konusu. Yani bunlar göz önüne alınmıyor. E işte dilekçe verin efendim. E, biz gereğini yapacağız. Yani ne zaman? Ama iki gün sonra buyurun. Yanlış bence. O acil müdahale gerekli. Yani ili memlekette rahmetli Recep Yazıcıoğlu gibi e, böyle atak bürokratlar gerekli. Bırak e, atak yöneticiler gerekli. Ama inşallah o günlerde görürüz.